Kısaca şirketimiz hakkında bilgi verecek olursam, şirketimiz Ankara ve Mersin'de bulunan iki fabrikası, toplam 1 milyon ton üretim kapasitesi ve 532 çalışanı ile üretimini sürdürmektedir. Sektörde ilk ve tek Ar-Ge merkezine sahiptir. Turquality marka destek programında yer alan Legurme markası ile 65 ülkeye satış gerçekleştirmektedir. 2021 yılı cirosu 4,5 milyar TL'dir ve hasılat içindeki yurt dışı satışların payı %65 olarak gerçekleşmiştir. Yatırımı cazip kılan faktörlerden kısaca bahsetmek istiyorum. Gıda ve tarımsal üretim sektörü sürekli büyümektedir. Aynı zamanda temel sektör olarak stratejik önemi artmıştır. Öte yandan bir diğer unsur sağlıklı beslenme talebi ve sürdürülebilirlik farkındalığının artması ile bitkisel protein tüketimi daha da artış göstermektedir. Bakliyatlar bitkisel protein anlamında en önemli besin kaynaklarının başında gelmektedir. Bakliyat tüketiminin giderek arttığı görülmektedir. Yine besleyiciliği, sahip olduğu mineral ve lif dengesi ile bulgurun da pirinç muadili olarak kullanımının giderek arttığı görülmektedir. Dünya bulgur üretiminin en büyük üreticisi Türkiye'dir. Öte yandan gıda ürünlerinde bir dönüşüm de gerçekleşmektedir. Bu dönüşüm yurt dışında daha hızlıdır. Ancak dönüşüm yurt içinde de başladı. Nielsen verilerine göre paketli hazır yemeklerin tüketimi geçen yıl tonaj olarak %11,3, toplam ciro olarak ise %42 artmıştır. Yeni nesil teknolojiler ile raf ömrünü arttırarak israfı azaltan, sağlıklı, katkısız, koruyucusuz olarak paketlenen hazır yemeklerin tüketimi giderek artmaktadır. Ayrıca donuk ürünler, sağlıklı atıştırmalıklar, süper gıdalar ve zenginleştirilmiş ürünlerin tüketimlerinin de giderek arttığı gözlemlenmektedir. Şirketimizi öne çıkaran bir diğer faktör, entegre iş modelinin sunduğu değer zinciridir. Yayla Agro Gıda, topraktan çatala kadar tüm süreçleri kendi organizasyonu ile sürdürülebilirlik ilkeleriyle yönetmektedir. Yaygın tedarik ağı, yurt içinde çiftçilerden ve yurt dışında ise 140'tan fazla ülkede 100'den fazla tedarikçiden ürünlerini almaktadır. Ürün tedariki üzerine uzmanlaşmış 7 kişilik ayrı bir ekibi vardır. Mersin ve Ankara'da toplam yaklaşık yıllık 1 milyon ton üretim kapasitesi ile sektöründe en büyük paketleme kapasitesine sahip firmadır. Ankara fabrikası 26.372 metrekare alana kuruludur ve 161.000 ton yıllık paketleme kapasitesine sahiptir.
Mersin fabrikası ise 68.983 metrekare alana kuruludur. 797.000 ton yıllık üretim ve paketleme, ayrıca 35 milyon adet hazır yemek paketleme kapasitesine sahiptir. Mersin gerek konumu, gerek liman kapasitesi, gerekse de Türkiye'de tarım borsası anlamında en büyük borsanın Mersin'de olması nedeniyle gıda ve tarımsal üretimde önemli bir konumdadır. Aynı zamanda Mersin fabrikamız 9 ayrı alt tesisten oluşmaktadır. Tesislerimizde aynı zamanda çatı GES'lerimizle enerjimizin bir kısmını kendimiz üretiyor, sıfır atık politikası ile çalışıyoruz. Tüm dünyada geçerli olan uluslararası kalite standartlarında üretimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Önemli noktalardan birisi sektörümüzdeki lider konumumuzdur. Nielsen raporlarına göre Yayla Agro Gıda kendi kategorisinde sektör lideridir. Önemli faktörlerden birisi de Ar-Ge merkezimizdir. Yayla Agro Gıda Ar-Ge Merkezi kendi kategorisinde ilk ve tek Ar-Ge merkezidir. Ar-Ge merkezimiz 2016 yılında Mersin'de kurulmuş, 2018 yılında Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan Ar-Ge Merkezi belgesini almıştır. 25 kişilik Ar-Ge ekibiyle 7 proje tamamlanmış, 7 proje ise aktif olarak devam etmektedir. Pek çok patent başvurusu bulunmaktadır. 100'den fazla ürün reçetesi hazırlanmıştır. Öncelikli olarak halka arz ile hedefimiz markamızı, kurumsal kimliğimizi daha ileri noktalara taşımak ve yeni yatırımlarımız için finansman sağlamak. Stratejimiz çerçevesinde katma değerli ürünleri üretmek için Niğde'de 127 bin metrekare üzerine 40 bin metrekare kapalı alana sahip yeni fabrika yatırımına başladık. Yatırımımız 3 fazla tamamlanacak olup fabrikamızın ilk fazını 2023 yılında devreye alarak artan talebi karşılamak üzere kapasitemizi yükseltmek istiyoruz. Yeni yapacağımız fabrikada hazır yemek ve haşlanmış ürünlerdeki üretim kapasitemizi arttıracağız. Pirinç ve bakliyat kırıklarını değerlendirip katma değeri yüksek, zenginleştirilmiş ürünler üreteceğiz. Ayrıca yine pirinç ve bakliyat ürünlerini kullanarak sağlıklı atıştırmalıkların üretimini gerçekleştireceğiz. Bunlara ek olarak kemik suyu ve soslar ile donuk ürünlerin üretimini gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Üretimini gerçekleştireceğimiz ürünlerin Ar-Ge çalışmaları tamamlanmış olup fabrikanın devreye alınması ile birlikte üretime başlayacağız. Üretim kapasitemiz arttığında depolama kapasitemizi de arttırmamız gerekmektedir. Bu nedenle stratejik depo yatırımları planlamaktayız. Ham madde alanında özellikle süper gıdalar dediğimiz ve dış tedarikle aldığımız kinoa, chia ve benzeri tarım ürünlerini kendimiz ve sözleşmeli çiftçilerimizle üretmek istiyoruz. Artan iş hacmimize paralel olarak artan kapasiteyi daha da etkin yönetmek ve ham madde alımlarında daha güçlü olmak, stok tutma gücümüzü arttırmak adına işletme sermayemizi kuvvetlendirmek için arz ile gelen fonun bir kısmını kullanmak istiyoruz.
Teknolojinin gelişimiyle Yayla Agro Gıda olarak dijital dönüşümümüzü tamamlamak, bu anlamda akıllı depo yatırımları gibi kritik yatırımlarımızı yapmak istiyoruz. Öte yandan yaklaşık 2 yıldır takip ettiğimiz yenilikçi gıda ve tarım alanındaki küçük ölçekli teknoloji ve gıda şirketlerine yatırım yaparak değişen dünyada yeni büyüme hikayelerinde aktif rol almak istiyoruz. Bunun da ötesinde halka arz ile en önemli gayemiz kurumsallaşma adına kendimizi daha da geliştirmek ve global marka olma yolunda hızlı adımlarla ilerlemektir. Halka arzdan gelecek kaynağı borç ödeme için kullanmayacağız. Halka açık bir firma olmanın prestij ve stratejik önemine inanıyoruz. Talep toplama tarihlerimiz nedir? Talep toplama tarihlerimiz 11, 12 ve 13 Mayıs 2022 olarak belirlenmiştir.